Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir oyunda yine karşınızdayız. Ben Emre.
Ben Vuqar.
Ben de Recep.
Kurt Adam.
Namı değer Kurt Adam.
Neyse dostlar, oyun Amiral Battı.
Amiral Battı'nın farklı bir versiyonu diyelim. Bu sefer iki saha olmayacak. Tek sahada ikimiz birden savaşacağız.
Burada cezalarımız var. Farklı farklı.
Bir
Ya içmek mi bir
Ve
de ekstradan bankamızdan 100 liralık bir ödülümüz var.
şeyler falan.
bu ödülümüzü de cezaların arasına rastgele yerleştireceğiz.
Örnek vermek gerekirse bir tane ceza alabilir miyim?
Ha.
Mesela arkadaşımız bu cezayı rastgele buradan bir tane bardağın içine bu şekilde yerleştirecek ve buraya koyacak. Rastgele dizecek cezaları ve bir tane de 100 liralık ödülümüzü de buraya koyacak. Daha sonra biz Vuqar'la beraber gelip yazı tura ile kimin başlayacağını belirleyeceğiz. Buradan rastgele teker teker bardakları açmaya başlayacağız. Bu bardaklardan cezayı çeken, yani cezayı bulan o cezayı çekmekle yükümlüdür.
O zaman oyunumuza başlayalım. Ben cezaları alayım.
Ha.
Sizi de uğurlayalım.
Müsaadenle şöyle.
Uza. Uza.
50 lirasını sana vereyim. İpucu ver.
Tamam, ayarlarız. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Emre ve Vuqar arkadaşımızı çağıralım.
Kaç tane ceza?
Gelin sizi buraya sahneye alalım.
Ben bunu seçmem. Bu yamuk duruyor.
<laughs> Şimdi önce yazı tura atalım kimin başlayacağını bence.
Ha.
Yazım tura mı?
Ben atamızı diyorum tura.
Bana ne bakalım? Mecbur yazık bana geldi.
Tura.
Tura.
Şöyle top kale mantığı mı yapalım?
Neyse.
Hani ben mi seçip kimin başlayacağım yoksa direkt ben mi başlayayım?
Başla. Bir başı başla.
Boş.
Bakın ya yalan değil. Neyse. Ben yamuktan başlayacağım inadına. Ha, boş çıktı.
Boş.
Ne bahtsız mısınız? Evet, ilk cezamızı
Nar ekşisi iç. Ne bunu da bunun içine koyalım.
İlk cezamız Vuqar'a. Nar eksi iç. Güzel bir cezayla başladı bence. Onu ben yapmak isterdim.
gösteriyorum. Biraz dolu dolu.
Yeter yeter.
Evet.
Neyse böyle göstereyim dostlar.
Dökme de.
Çıkmaz.
Yarasın.
Afiyet olsun. Sıradaki cezayı çekiyorum.
Turş şeyler severim onsuz da.
Boş.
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 Sen biliyor musun lan, daha bakmadan içine boş diye atlıyor.
<laughs> Yok.
Ben buraya çok yüklendim ya. Boş. Dolu.
Aha, ceza geldi.
Bir ceza daha.
Bu sıraya koymuş galiba. 10 tane mekik.
10 tane mekik. Seni şöyle alalım kardeşim benim.
Ee.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Aha, ceza geldi.
Evet. Emre'nin ilk cezası.
Ya niye bu hep bana geliyor?
Ne?
Niye bu hep bana geliyor? Canlı yayınlarda kafanda yumurta kır.
Of. Geçen sefer de ben kırmıştım.
Evet, kafasında yumurtayı çat diye kıracağız. Kırıyoruz.
Evet. Of. Çok
Saçımı yeni yıkamıştım ya.
Şöyle yayalım. Oh mis.
Başla.
Neyse, yumurtanın başlığı yedi.
Yumurta güzel geldi.
Boş.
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 Bu değil o.
boş mu o?
Aa, pardon, içinde varmış.
Sen niye sırayla açıyorsun? Birazcık değişsene.
Sana belki taktik kullanıyor.
Sana ne?
10 tane şınav çek.
10 tane şınav çek. Arkadaş buna niye böyle şeyler geliyor? Bana gelsin de göbeği eriteyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sıra Emre'de. Aha, ceza. Bunu ters çevir.
Evet.
Bir kere de açınca mavilik görsek ya. Pas.
İyi.
Pas geldi.
Aha, bir tane daha ceza geldi. Bu ne de?
Ya ne kadar şanslısın ya.
Nedir? Başının üstünde dur.
Başının üstünde dur minimum 3-5 saniye.
Minimum 3-5 saniye.
1, 2, 3, 4, 5.
Yeter. 3-5 saniye demiştim.
Şu geldi benim içimden ya. Boş.
Boş.
İçine bak desem.
Aha, ceza. Bu böyleydi.
Evet.
Neymiş?
Emre.
Abi niye kötü cezalar hep bana geliyor ya?
Neymiş?
Diğeri senin telefondan hikaye atsın diyor. Evet arkadaşlar, benim telefonumdan hikayeyi gördüğünüz anda anlayın ki bu videoyu çekiyoruz. Ve bu video geliyor.
Ben.
Yine Instagram cezası bana geldi ya.
Boş.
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 Boş. Değilmiş, dolu.
Dolu.
Alabilmirəm. Az.
Müge'de bir sürü ceza geldi ama en kötülerini yine ben çektim abi.
Ne diyor? Selfa ıslat, suratına vur.
Of. İşte bu.
Evet, ıslak. İlk önce bir mendili göster bize.
3.
Islaklığını şöyle elinden.
Şöyle göstereyim.
Lan yere sıkma.
Evet, alalım.
3, 2, 1.
Uf. Evet.
İçimin yağları eridi ya. Şimdi sıra bende. Müger Bey kurulansın gelsin.
Seç.
Benim hala saçım kurumadı ya. Şimdi ben gider ne çekerim biliyor musun?
Ne?
Saçını ıslat. Boş.
Boş.
Şurada bir tane kaldı, onu da açayım ya. Boş.
Ben bunu alayım. Boş.
Orada başka yoktur ya.
Var, bu var.
Şunu al.
Aha.
Almayacaktım ben bunu.
<laughs> Evet.
Elim çarptı. Arkadaşının cezalarından bir tanesini kendine al. Şimdi bu ceza çekecek. O cezayı da ben çekeceğim yine. <laughs>
Ben çekmeyeceğim ne de olsa.
Boş.
Aha boş.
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 Bu da boş.
Bu da boş.
Bu da boş.
E bu da boş.
Şimdi ben ardı ardına ceza yapacağım ya.
<laughs>
Bu da boş.
Bu da boş. Ben rahat rahat.
Kaç oldu cezalar? Evet.
Aha ceza geldi.
<laughs> Yine ceza geldi.
Bəli.
Ya hayır.
Ne? Çiğ yumurta iç.
Hayır. Hayır.
Çiğ yumurta iç.
Yumurta içme.
Ver oğlum. Ver ver ver. Çiğ yumurtanı alarak. Zəhmət olmasa. Bəli. <laughs>
Arkadaşlar yumurtamız, bardağımız.
Hazırla.
Hazırlayalım.
Ver ben hazırlayayım.
Al. Arkadaşlar bu iyiliği yap.
Kabuklu mu istersin kabuksuz mu?
Kabuksuz tabii ki.
Öldüreceğim mi adamı?
Dur şöyle yapalım. Bəli.
Öf.
Ey!
Yut. Tek seferde yut.
Yutacağım. Çek oraya çek. <laughs>
İkinci sefer.
Ne lan bu?
<laughs> Nasıl da bakıyor. Garibim. Neyse. Boş. <laughs> Devam, devam. Devam ki.
Boş.
Ben rahat rahat çek. Aha, ceza geldi.
Ben açayım onu, ver. Ver, ben çekeceğim zaten.
Yok. Tamam olsun.
Sen açma, sen açınca kötü çıkıyor.
Neyse.
İnşallah pas çıkar ya. Pas.
Pas çıktı ya.
Bunu boş geçtim. Allah'ım şükürler olsun.
Şansa bak.
Sen buraya 100 liraya koymadın mı?
Bilmem, unutmuş da olabilirim. Bakayım mı?
Boş.
Boş.
Neyse. Aha 100 lira.
Ya!
<laughs>
Bütün cezaları ben çekeyim.
Ben
Biraz önce elim gitti ona.
100 lira.
Bütün cezaları ben çekeyim ama parayı alan bu olsun. Abi ben anlamıyorum bunu.
İşte adalet
Ben bunu koyayım cebime. Şey.
Daha oynamayak bence.
Bence de.
çıktı.
Aha ceza
Al bir tane daha.
Evet, bir ceza daha.
geldi.
Paslar da çıktı.
Al kafanın altına suyu sok. Kafanın altına suyu sok. <laughs> Kafanı suyun altına sok.
Sen danışmağı öğren gel sonra şey diyersin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uygar'ın suratındaki bu mutluluk.
Gel gel.
Uygar, devam edelim.
Yine ıslandık.
Emre sıra sende.
Ben çektim zaten cezayı. Ne sıra bende?
Aha dolu. Boş diyeceğim ama. Niye ya? Niye dolu? Açabilsem dur.
Güzel bir ceza gelsin Allah rızası için ya.
Ne cezalar var idi? Bir kaşık oralet ye.
Bir kaşık oralet ye. Oradan bir çay kaşığı zaten.
Bir kaşık oralet nedir ya?
Koy bir yere lan.
Su da verin de içeride bari kaynatsın şöyle. <laughs>
Direkt ona yiyeceğim.
Oraletimiz
Evet.
güzel. Dolu bir kaşık.
Çeker bak.
Oğlum ben küçükken yiyordum, o bir şey değil ki zaten. Bana gelse ben yerim.
Bu da ödül gibi oldu zaten.
İğrenç ya.
İğrenç lan o.
İğrenç. Neyse cezamızı çekti boş.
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 Şurada bir tane kalmış. O da boş.
Yok var içinde.
Boş. Ben senin gibi değilim, ben bakıp da söylüyorum.
Boş.
Hadi hadi çek. <laughs> Açık olanı çekiyor, boş diyor.
2 tane kaldı sanırım.
Değil mi? Ve buldu.
Evet.
Ceza.
Uygar, tebrik ediyoruz.
Almayacaktım ama neyse.
Bir taklit alabilir miyiz senden?
Klasik olanı yapak onda.
Netflixçiler.
Netflix, ulaşın bana Netflix'ler.
Devam devam, bu kadarla yetinme.
Bu kadar yeter. Taklit yap dedi, yaptım.
Bu ne bu kadar? Hiçbir şey anlamadım ki.
Netflixçiler dedi sadece ya.
Tamam oldu. Bence gayet iyi. Netflix.
Yorumlarda sizce gerçekten yaptı mı yazın ya.
Yaptım ben.
Boş.
Kaç tane ceza kaldı?
Bir tane kaldı sonra.
Bu da boş.
Şurada bir tanecik var. Bunda kesin ceza var. Yokmuş.
Şimdi.
Şu ikisinden biri. Başka kapalı kaldı mı? Kalmadı. Birini sen tut, birini ben tut. Sen istediğini seç.
Ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırmızı da. Boş.
Bu da boşmuş ki biz niye atraksiyon yaptık? Neyse arkadaşlar.
Biz niye bunu topluyoruz ki şimdi?
Moderatörümüz toplar sonuç olarak. Dağıt gitsin.
Yani.
Şimdi bir videonun daha sonuna geldik.
Gel gel. Ben. Bugün
Tebrik ediyorum ilk önce. 100 lirayı kazandın. Seni de tebrik ediyorum. Çok kötü bir yarışma yönettin. O 100 lira oraya mı konulur? De ben sana dedim köşelere koy. Bir de yardım edecektin bana. 50 lira senin olacaktı. Yoksa buna mı ettin?
O kadar yardım ettim. Sen bahtsızsan ben ne yapayım?
Nerede yardım ettin?
Kaş göz işareti yaptım arkada.
yani.
Senin kaşın gözün gözükmüyor ki. Arkadaşlar görebiliyorsunuz mu Allah rızası için?
İkisi bir olduğu için.
Kaş tek. Saç kapatıyor gözleri. Aa bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Kanka tebrik ederim.
Bir dakika.
Gel.
Buradan bu videonun altına kaç yorum, kaç beğeni istiyorsun saçlarını kestirmemiz için?
Teşekkürler.
500.
500 beğeni güzel.
Saçlarımı kesmem şimdi.
Biz daha yeni bir kanalız. Bence 500 beğeni güzel.
Kesemiyorum zaten.
Biz keseceğiz zaten.
Yok.
500 beğeni. Arkadaşlar 500 beğeni.
Benim cezamı ben oyunda bile yokum. Benim niye cezam oluyor o?
Tamam, bir sonraki oyunda sen de varsın. Tamam mı? Buradan da sözümüz olsun. Bunu beğenen arkadaşlara da şey yapalım. Bu serinin eğer beğenirseniz ikincisi gelecek. Bu sefer Recep'i de oynatacağız. Bütün cezaları Recep'e kilitleyeceğiz.
Saçlarımı kestirmem. Biraz zor o.
Recep'in saçını da keseceğiz. Recep'e bir tane ceza yapalım mı? Rastgele bir tane ceza seçsin uygulayalım. Lütfen. Hayır hayır o değil, o değil. Karıştıracağım.
Neydi o?
Ne çıktı ben merak ettim. Ne çıktı?
Bunu kabul ediyoruz. Kafanda yumurta kır.
<laughs> Hayır. Olmaz.
Kanka yumurta getir koş.
Yok.
Hayır. Olmaz.
Bence gerek yok.
Tamam hadi.
O bir dahakine. Bir dahakine.
Rastgele. Şunu da alalım. Rastgele attım. Bir tanesini seç. Ben açacağım.
Ben bakacağım.
Kafanda yumurta kır.
<laughs> Bu kadar bahtsızlık olmaz.
Kanka yumurta getir koş.
Benim saçım çok ama ya.
Beni hiç alakadar etmiyor.
Yapmayın etmeyin ya.
Sen ne dedin?
İnsafsız bunlar.
Ben de oynamak istiyorum dedim. Ben de dedim ki bir tane ceza çek.
Ya şu yeni katlanmış gibi bak daha katlanmamış gibi şunu abi arkadaşın cezasından bir tanesini al.
Tamam yine diğerini alacaktın. Yine kafanda kır gelecekti kanka.
Ya ben sunucuydum, ne ara ben bu hale düştüm ya.
Şimdi. Mügeciğim bu zevki lütfen bana bırak. Az önce sen kırdın.
Emre lütfen Emre yapmasın. Geçen haftanın intikamını alıyor.
Gel. Gel.
Seni o kadar alalım.
Gel şöyle.
Kanka kırdın mı?
Oo.
Şöyle.
Şöyle saçlarını gösterelim ilk başta şöyle.
Bu cezayı ben hiçbir zaman yapmadım.
Oldu.
Of.
Of.
Oo.
Emre. Abartma istersen ya, yüzüme sürmek ne?
Oh.
Gözümün içine kaçtı.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kafanı bir kaldırsana.
Şifa niyetine, şifa niyetine.
Yarası.
Besleyici.
<laughs> Ben BSC diye neden dedim?
Hadi.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik.
Bu kadar da bahtsızlık olmaz ya.
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Şuradan bir yerden.
Şuradan. Artık buradan beğenin yani.
Buradan beğenirsiniz artık.